Bi dene bence'den tavuklu arpa şehriye salatası. iki yemek kaşığı zeytinyağını tavaya alıyoruz. bir su bardağı arpa şehriyeyi ekleyip rengi dönene kadar kavuruyoruz. iki su bardağı sıcak su ve arzuya göre tuz ekleyip kapağını kapatıyoruz. Suyunu çekince ocağı kapatıyoruz ve biraz soğumaya bırakıyoruz. Bu esnada bir tutam dereotu, iki adet taze soğan, beş altı adet salatalık turşusu, bir adet yeşil biber ve dört adet közlenmiş kırmızı biberi doğrayıp hazırlıyoruz. Malzemelerimizi gözden geçirelim. Pişmiş arpa şehriye, bir kutu konserve mısır, yüz gram kadar haşlanıp didiklenmiş tavuk, doğradığımız iki adet soğan, bir tutam dereotu, yarım fincan kadar zeytinyağı, bir adet yeşil biber, dört adet közlenmiş kapya biber, beş altı adet kornişon turşu, damak zevkine göre pul biber, karabiber, tuz ve bir limonun suyu. Geniş bir kaba şehriyeleri alıyoruz. Üzerine diğer tüm malzemeleri ekliyoruz.
Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Tavuklu arpa şehriye salatamız servise hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın.